Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Beni çok mutlu ettiniz. Bunun da bir sebebi var arkadaşlar. Çünkü bundan önceki videoda biliyorsunuz ev aldığımı paylaştım sizinle. Eşimle falan orada size evi gösterdik. Arkadaşlar video acayip fazla izlendi. Yani binden fazla yorum geldi. O kadar fazla insan mutlu olmuş ki Allah sizden razı olsun. Bunu yani kalpten söylüyorum. Bir sürü yorum geldi. Ben her yorum okuyamadım. O kadar fazla yorum var ki bayağı zaman harcamak gerek. Okuduklarıma kalp bıraktım. Ve şunu söylemek istiyorum. En güzelleri, daha güzelleri sizin olsun. Daha sonra o video bittikten sonra ben şimdi yorumları okudum ya. Yorumlarda da bir sürü soru sormuşlar. Abi işte Türkiye'de on tane daire neden almadın? E işte ne bileyim bir milyon iki yüz bin dolar oraya harcadın. Türkiye'de sen bu paraya giderdin. Şöyle villa alırdın, böyle villa alırdın. Bazı arkadaşlar demiş abi sen orada villa aldın ama ya şey pardon villa diyorum. Orada ev aldın ama ya Çin saldırırsa, bazı yazmış abi bence saçmalık, o kadar para verilir mi falan filan demişler arkadaşlar. Yani anlayacağız, herkes bir şeyler yazmış. O yüzden dedim ki ben bir ikinci video yapayım. Birinci videoda anlatmadıklarımı böyle canlı canlı, tamam mı, böyle yana yana anlatayım. Bazı bilgileri ben size vermedim. Biraz bu emlak piyasasından konuşacağım. Uzak Doğu'yu anlatacağım. Hong Kong, Şanghay, bayağı bir yerlere gideceğiz arkadaşlar. Güzel bir video olacak. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Avrupa'da yaşayanlar emlak dünyasını bir anlatsınlar. Türkiye'de yaşayanlar son yıllardaki emlak dünyasını anlatsınlar. Bazen bu tarz videolar beni de mutlu ediyor. İnsanlarla, çünkü uzun zamandır Türkçe konuşmadığım için, yani tamam çocuklarla Türkçe konuşuyoruz ama böyle sohbet muhabbet olayına çok fazla girmediğim için ancak yaz, yazları giriyorum. Sizlerle karşılıklı bir sohbet ediyormuş gibi olacak. Ve bu videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Şimdi sözü fazla uzatmıyorum. Hemen video başlasın. Bakalım Tayvan'da neden fiyatlar bu kadar pahalıymış.
Merhaba.
こんにちは。
Привет.
Ciao.
Şimdi sevgili dostlar, evi gördünüz. Yani birinci videoyu izleyenler, bundan önceki videoyu izleyenler zaten ne dediğimi anlayacaklardır. Ama eğer izlemediyseniz beni ilk önce bir dinleyin. Daha sonra o videoyu mutlaka izleyin arkadaşlar ve lütfen yorumlarınızı bırakın ve like da bırakın da daha fazla insan kanalıma gelsin. Çünkü bu aralar gerçekten kanala abone olan insan sayısı çoğaldı çoğaldı ve bu beni çok mutlu ediyor. Çünkü bir emek harcıyorum, zaman harcıyorum. Ne bileyim, motive eden şeylerin de beni bu şekilde böyle gazlaması acayip hoşuma gidiyor. Şimdi fazla ben yani dağıl, <laughs> dağılacağım, bir sakinleşeyim. Arkadaşlar önce şundan başlayalım. Tayvan'da bugün tek bana değil, sokakta herhangi bir insana sorsanız ya nedir bu Tayvan'ın yani sorunu diye bir soru yöneltseniz arkadaşlar herkes emlak fiyatları diyecek. Çünkü Tayvan'da inanılmaz derecede bir emlak, valla balon diyeceğiz ama tam balon da değil. Yani millet daha patlamadı ama evler satılıyor ya. Evler satılıyor ve evlerin fiyatları akıl alacak gibi değil. O yüzden hani benim o evi bir milyon iki yüz bin dolar vermem ki bu arada benim o kadar param yok. Gittim kredi çektim ve o krediyi ödeyeceğiz. otuz sene kredi ödeyeceğim arkadaşlar. Ben zaten kırk dört yaşındayım. otuz sene koyduğunuz zaman üzerine yani o evin kredisinin biteceği tarih yetmiş dört yaşında falan oluyor. Yani cort derler adama. Ama Tayvanların da bir düşüncesi var. Diyorlar ki bir evimiz olsun. Çince şey derler. Fangzi dai cai. Ev para getirir. Yani bir borcun altına girersin ama o borcu çalışırsın, bir şekilde ödersin. Yani o ev sana şans getirir derler. Bunu evlilik için de söylerler, çocuk için de söyler. Yani çocuk kısmetiyle gelir deriz ya Türkiye'de. Evde kısmetiyle gelir derler. Bu yüzden Tayvan'da e, biz bu işin e, yani ne derler ona, taşın altına elimizi soktuk. Şimdi Tayvan'ın bu sıkıntısı çok küçük bir ada ülkesi arkadaşlar. Yani Konya kırk bin kilometre kare, Tayvan otuz altı bin kilometre kare. Bakın ufak bir adadayız ve bu adanın orta bölgesi tamamıyla dağ. Düz yer çok az. Bu yüzden ev yapılacak yer çok kısıtlı ve yapılan evlerde dediğim gibi yani fazla olmadığı için, nüfus da yirmi üç milyon civarında olduğu için fiyatlar artmış arkadaşlar. İşin ilginç yanı Tayvan'da zengin sayısı da çok fazla. Bugün geçen videoda gösterdim ya size ortalığı. Biraz böyle rezidansların olduğu yere gidin. Yeni yapılan bir rezidans görün mesela. Yeni yapılmış rezidans atıyorum. O kırk katlı. Gerçi kırk katlı rezidans yok da yirmi katlı diyelim. yirmi katlı rezidans. Daireler üç dört milyon Amerikan dolarına satılıyor ya arkadaşlar. Bakın telefon açın. yüzde yetmiş sekseninin satıldığını göreceksiniz. Adamlar peşin para verip alıyorlar ya. Kredi bile çekmiyorlar. Böyle zengin adamlar var. Bu sadece Tayvan için geçerli değil. Dünyanın her yerinde, yani Türkiye'de de böyle manyak fiyatlara satılan evler var ve bunları alanlar var. Hani tamam Türkiye şimdi belki Araplar geldi, onlar bunlar yabancı sermaye ev alıyor. Tayvan'da pek bu tarz yabancı ülkeden gelip ev alanlar yok ama Tayvan'ın kendi insanları, adamlar nasıl para kazanıyorlarsa alıyorlar. Ve bunu bana emlakçı söyledi. Geçenlerde bir ev satmış üç milyon dolara. Şey sormuş işte e, sattıktan sonra. Demiş hangi bankadan kredi acaba çekeceğiz, böyle soruyor adama. Demiş gerek yok, ben demiş peşin vereceğim. Adam doksan milyonda çat diye şey yapmış yani hemen havale eve. İmza atılmış çat havale yapmış emlakçı. Adam diyor vay be ne adamlar var. Var arkadaşlar. Bir de sıkıntı hep gazlama olmuş. Mesela siz bir evi bugün sallıyorum beş yüz bin dolara satıyorsunuz ya. Sizin o mahallede limiti en son kim belirlediyse bütün fiyatlar oraya geçiyor. Örnek veriyorum. Şu anda bizim bu mahalledeki evimiz, şu evimiz biz iki bin, yani bundan beş sene önce satın aldığımızda arkadaşlar yedi yüz elli bin dolardı. Ve biz yedi yüz elli bin dolara bu evi satın aldığımızda burada artık biz o limiti biz belirlemiş olduk. Yani yedi yüz elli bin dolara çıkarmış olduk burayı, bu mahalleyi. Ama bizden sonra bazıları gidip buralarda ev almışlar. Gitmişler evlere sekiz yüz elli bin, dokuz yüz bin dolar vermişler. Ne oldu? Otomatik olarak bu mahalledeki fiyatlar dokuz yüz bine çıktı. Yarın öbür gün Allah korusun birisi gidip bu mahalleden bir tane bir milyon dolara ev alırsa al sana bela. bir milyon dolara çıkacak evler.
Ya ben o kadar açgözlü bir adam değilim. Mesela şimdi biz bu evi satacağız çünkü doğal olarak oraya kaynak yaratmamız gerekiyor. Bu evi yedi yüz elli bin dolara aldık beş sene önce. Şu anda bu evi biz sattığımız zaman tahminen sekiz yüz elli bin dolar olacak. Ve bu evin sekiz yüz elli bin dolarını tabii ki dolar ben cebime koyamayacağım. Ben direkt bunu alacağım, bankaya vereceğim. Banka bunları kesecek, biçecek, bir şeyler yapacak. Diğer eve aktaracak arkadaşlar. Çünkü bu evi kredisini çektiğimiz banka ile diğer evin kredisini çektiğimiz banka ayrı. Bu arada şunu da söyleyeyim. Krediler yüzde iki falan yıllık. Yani çok fazla Tayvanları yormuyor. Peki Tayvanlar bu kadar pahalı olmasına rağmen neden ev alıyorlar? Az önce söyledim ya, herkes bir ev güvencesi istiyor. Ya bir evimiz olsun, başımızı sokalım. Ama sen başını dört yüz bin beş yüz bin dolarlık eve de sokabilirsin. Yani Taipei'nin çevresinde bulunan, daha böyle dış mahallelerde ufak, asansör olmayan, daha böyle eski, otoparkı olmayan kırk beş senelik evler falan da var. O tarz evleri alabilirsiniz. Onların fiyatları dört yüz beş yüz bin olur ama çok fazla bir şey beklemeyeceksiniz. O evler gerçekten yani böyle içi falan çok güzel olmuyor. Ondan sonra gidip de böyle benim tadilat falan yaptırmanız lazım içine. Belki içini toparlarsınız ama dış olarak, yani dış görünüş olarak çok güzel evlerde oturmayacaksınız. Ama Tayvan'da böyle zaten. Ha, evim güzel olsun, otoparkı olsun, efendime söyleyeyim biraz böyle yeni olsun derse ondan sonra arkadaşlar o tarz evlerde bir buçuk milyon Amerikan doları harcamanız gerekiyor. Fakat o şeylerde de ben e, yorumlarda da gördüm. Bazı arkadaşlar sormuşlar. Ya diyorlar ki kiralar ne kadar? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Benim şu anda oturmuş olduğum ev otuz üç. Ya Tayvan'da şöyle diyorlar. otuz üç ping diyorlar. Ping hesabı yapıyorlar burada. Biz Türkiye'de metrekare diyoruz ya. otuz üç ping dediğimizde üç ile çarpıyorsunuz. Yani ne oluyor? Ee, işte doksan, doksan metrekare falan diye düşün. Tamam, düz hesap yapalım. doksan metrekare. Yani otuz üç ping doksan metrekare. Bu ev üç artı bir. Şu anda kiraya versem arkadaşlar bin beş yüz Amerikan doları vermezler. Bakın ev sekiz yüz elli bin dolar. Ev sekiz yüz elli bin dolar, belki dokuz yüz bin dolara yaklaşır. Ama evin kirası bin beş yüz dolara bile değil. Yani bin üç yüz, bin iki yüz elli belki. İşte o civarlarda kira var. Yani sen burada Tayvan'da ev alıyorsun, gömüyorsun parayı ama o evi gidip kiraya versen hiçbir şekilde sana yarar sağlamıyor. Mesela Almanya'da da evler pahalı, Avrupa'da evler pahalı ama orada kiralar da yüksek. Şimdi Türkiye'de sekiz yüz bin dolarlık bir evde oturduğun zaman o ev, millet şey diyor, ulan sekiz yüz bin dolarlık ev. Yani kirası da ne bileyim iki bin üç bin dolardır. Çünkü bakın ben Tekirdağlıyım. Tekirdağ'da şu anda bir artı birleri adamlar iki buçuk, yani iki bin beş, iki milyon beş yüz bin liraya satıyorlar. Kiralara şöyle biraz baktım. İşte yazmışlar yirmi bine var, yirmi üç bine var. Yani on yedi bin, on sekiz bin fiyatlar böyle. Yani oradaki ev iki buçuk milyon bir artı birin kirası yirmi bin. Burada dokuz yüz bin dolarlık bir evin kirası bin iki yüz dolar. Yani inanılmaz. Hatta yorumlarda şöyle yazanlar olmuş. Abi sen orada niye kastırıyorsun? Alsana Türkiye'den on tane ev. Arkadaşlar aslında bu da bir, yani bu da bir tercih. on tane ev Türkiye'den alınabilir. Ama Ee, bir eşim burada. Tayvan'da bir evimiz olsun istedik. Bir de ben şeyi çok şey, şey yapmıyorum ya, ev alayım, ne bileyim, onun e, kirasıyla yaşayayım. Ben biraz aldım, kazandığım paraları bir yerlere yatırıp iş yaratmak, iş e, şansı yaratmak istiyorum. Bir katma değer yaratmak istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye'de ürünler getiriyorum. Türkiye'ye buradan e, turist gönderiyorum. Yani o paraları bir şekilde kullanmam gerekiyor. Bir yerlere yatırım yapmamız gerekiyor. Ben de zengin bir adam değilim. Sakın yanlış anlamayın. Yani hava atıyorum, paralar falan filan, öyle bir adam değilim. Tamam, Allah'a şükür gelirim yüksek ama işte gelirim yüksek, şey de çok yüksek. Yani benim masrafım da çok fazla olduğu için o yüzden bu topa girdik. Yani tamam, gelir yüksek, masraf da yüksek. Ama Allah korusun gelir yarın öbür gün biraz azalırsa bu sefer masraf yüksek olduğu için ben aşağıda kalırım arkadaşlar. Bir de Türkiye'den on tane daire aldığın zaman on dairenin on tane problemi olur. Ne demişler? Ev alma komşu al diyorlar. Ya sen ev alırsın, kiracın bir tane kötü çıkar. Ondan sonra o kiracıyla uğraş, çevredekilerle uğraş. Bir de on tane. Yani arkadaşlar bunun üzerinden kalkamayız. Ama planım var Türkiye'de bir iki tane alabilirsem eğer, maddi imkanım el verirse bir iki tane belki böyle bir artı birlik ev alabilirim. En azından onları değerlendiririz. Çünkü Türkiye'de de fiyatlar uçtu. iki bin on sekiz senesinde ben babama rahmetliye bir tane ev almıştım. üç artı bir yine Tekirdağ'da. Başka bir mahallede, yani en böyle baba mahallede değil. iki yüz altmış altı bin T L'ydi arkadaşlar. Babamızı bir sene sonra kaybettik. Mekanı cennet olsun. iki bin on dokuz senesinde babam vefat edince ben evi iki yüz altmış altıya aldım evi. Bir sene sonra bir polis memuruna güle güle otursunlar. iki yüz seksen beş bin liraya sattım arkadaşlar. Bakın iki yüz altmış altı, bir sene sonra iki yüz seksen beş. iki bin on dokuz senesi. Şu anda kaç? iki bin yirmi dört senesi. Ev kaç para? üç buçuk milyon T L arkadaşlar. Tayvan'da böyle olmuyor. Yani beş sene içerisinde fiyatlar bu kadar uçmuyor. Evet, Tayvan'da da uçtu fiyatlar ama ya bundan yirmi sene önce buralarda daha ucuzdu. Ama son beş sene içerisinde evet fiyatlar arttı ama Türkiye'deki gibi o beş sene içerisindeki uçmayla Tayvan'daki beş sene içindeki uçma farklı. O yüzden Türkiye'de son dört sene önce ev alanlar, hele ki bu sıfır nokta altmış dokuz kredi vermiş diye bankalar, onu yakalayanlar uçtu ya. Adam çekti krediyi, aldı evini ve şu anda evden kazandığı para belki kira, kira alıyor yirmi bin, belki ödemesi on bin, on beş bin. Böyle yani, böyle denk getirenler oldu. Tanıyorum yani, çevremde de var. Onlar bu konuda şanslılar. Fakat Tayvan'da tabii böyle bir durum yok. Ev aldığınız zaman zaten sisteme giriyor evin fiyatı. O yüzden şey yapmak istiyorlar. Bütün evlerin fiyatları sisteme giriyor ya, siz girip bakıyorsunuz yani bu, bu, bu apartmanda ev kaça satılmış. Yani şöyle mesela ben bu evi dokuz yüz bin dolara sattım diyelim. Hemen sisteme giriliyor. Yarın öbür gün üst kattaki komşu bir milyon dolar istediği zaman sistemde göreceği için bu evi almak isteyen diyecek ki ne bir milyon doları ya, senin alt kat zaten satılmış dokuz yüz bine, neden bir milyon dolar istiyorsun? Çünkü eskiden bu sistem yoktu. Ben bunu dokuz yüze sattım. Yukarıdaki adam diyor ki ben de diyor bir milyona satayım. Ve kimse bu evin kaça satıldığını bilmiyordu. E şimdi sen yukarıdakini bir milyon dolara sattın. Komşu da gidiyordu bir milyon yüz bin dolara satmaya çalışıyordu. Yani kimse fiyatları bilmiyordu. Ama şu anda bütün sistemlerde hangi evin kaça satıldığı yazıyor. O yüzden çok fazla gazlayamıyorsunuz. Gazlayanlar emlakçılar. Emlakçılar gazlıyor. Tayvan'da da bu var. Emlakçılar gazlıyor. Ben e, işte ev alacağımız zaman bir yere gittim. Adam İşte diyor diyor şu ev e, sekiz yüz bin dolar olur mu? Dur bakayım. Hmm, böyle telefon açmış bir numara böyle yapıyor. Evet hmm, demek ki tamam sekiz yüz elli veren var ha. Yani benim fiyat yükseltmem için bana böyle oyun yapıyor. Ulan ben de burada tanınıyorum, tamam mı? Kalktım ayağa, ne yapıyorsun oğlum siz dedim ya. Gidiyorum dedim ya. Gidiyorum dedim ya dur beyefendi falan, ufon diyorlar bana Tayvanlar. Herkes tanıdığı için televizyondan. Hani onlar korktu ben böyle sert çıkınca. Sizin yüzünüzden dedim millet ev alamıyor dedim ya. Sizin yüzünüzden dedim insanlar ev alamıyor dedim. Sen dedim bana orada oyun yapıyorsun. Yok işte aramış sekiz yüz elli binle vermiş de birisi daha fazla para vermiş de. Hani ay sizin vereyim sana mı vereyim. Dedim oğlum kaç para bu ev? Atıyorum sekiz yüz bin dolara koymuşsun. Neden bana hala oyun yapıyorsun? Ay sekiz yüz elli mi alayım şöyle mi alayım? Emlakçılar gazlıyor. Eğer emlakçının gazına oyununa düşerseniz o evi size kilitliyorlar arkadaşlar. Neyse <clears throat> bu kısımda da anlattık değil mi? Heyecanla anlatıyorum. Şimdi başka bir konuya geçeceğim. Çin-Tayvan meselesi. Şu anda Tayvan'da hiç kimse ev alırken şunu düşünmüyor. Yani ben ev alıyorum, Çin Tayvan'a saldırır. Bu hiç kimsenin aklında yok. Böyle bir şey olsa zaten adamlar eve yüz elli iki yüz milyon bağlamazlar. Var öyle villalar var. Adam eve bağlamış yüz elli milyon T L. Yani beş milyon Amerikan doları, altı milyon Amerikan doları bağlamışlar eve. Öyle bir şey kimse öngörmüyor ama Allah korusun. Yani bir sıkıntı olursa, bir savaş olursa zaten dediğiniz gibi her şey cort. Her şey cort yani, o banka borçları falan filan patlarsın yani. Ama böyle bir ihtimal yok. Neden yok biliyor musunuz? Çin buraya saldırırsa adayı kuşatması gerekecek, adaya asker çıkarması gerekecek, amfibiler, kayıklar, tekneler, bilmem ne botlar, donanma, yani aklınıza gelecek her türlü savaş makinesini kullanmak zorunda. E Çin'in zaten kendi dertleri var, ekonomik sıkıntıları var. Bakmayın tamam Çin'de büyüyor ama bir sürü de fakir insanı var yani. Çin'de yüz milyon tamam zengin insan oluştu ama adamların nüfusu zaten bir nokta üç bir nokta dört milyar kişi var. E şimdi o adamlar içerisinde bir sürü de fakir var. O adamların biraz hayatlarında böyle sıkıntı ya girseler hemen başlayacaklar isyana. E Çin'de sürekli üretmesi gerekiyor, sürekli satması gerekiyor. Amerika'ya çok fazla ürün satıyor, Avrupa'ya çok fazla ürün satıyor. Yani bir anda savaşa girip ben Tayvan'a saldırıyorum, Tayvan benimdir derse ondan sonra karşısında Japonya'yı bulacak, Kore'yi bulacak, Amerika'yı bulacak. Ondan sonra Avrupa'yı bulacak, Avustralya'yı bulacak, bulacak Allah bulacak. Yani hiç girmek istemediği bir bataklığın içerisine düşecek. O yüzden Çin bu işlere girmez arkadaşlar. Çin bakmayın siz akıllı. Adamlar üç bin beş bin yıllık devlet zaten. Yani Çin biliyorsunuz. Çin entrikaları falan vardı. Yani imparatorluklarında falan, hanedanlıklarında. Yani bu işe girmezler. Tek yapması gereken gözlemek. Tayvan'ı biraz rahatsız ediyor doğal olarak veya kültürel olarak Tayvan'ı etkileyecek. Ekonomik olarak Tayvan'ı kendine biraz daha yakınlaştırmaya çalışıyor. E, Tayvan'da Amerika ile arası iyi. Amerika'ya her sene milyarlarca dolarlık sipariş veriyor. Amerika buradan parasını kazanıyor. Allah bereket versin. E, Amerika bir taraftan e, Çin'den parasını kazanıyor. Oradan Allah bereket versin. Yani Amerika için iki taraf da güzel. Yani hem Çin'den parasını kazanıyor hem Tayvan'dan parasını kazanıyor. Şimdi Tayvan gitse Tayvan'dan para kazanamayacak. Ondan sonra Çin'de bir sıkıntı olsa Çin'den parasını kazanamayacak. Anlayacağınız Amerika da bu işi istemez. Sadece yapması gereken e, yani Tayvan'ın gidip de bağımsızlık ilan etmeyecek. Yani tamam Tayvan zaten bağımsız ama bunu resmiyete dökerse ben bağımsızım bundan sonra benim ismim, buranın resmi ismi Çin Cumhuriyeti ya. Değil ben bundan sonra Tayvan Cumhuriyeti'yim falan deyip böyle bir gazlama yaparsa o zaman olaylar karışır. Çin de der ki ben dalıyorum.
Ama Tayvan da bunu yapmaz. Sonuçta buranın da ekonomisi sıkıntıya girer. İnsanlar zaten burada zengin. Hani zengin insanların düşünsenize bir anda böyle kendilerini savaşın içinde bulduklarını. Perişan olursun. Kimse bunu istemez. Zaten görüyoruz Ukrayna Savaşı'nda, orada buradaki savaşlarda, Orta Doğu'da yani yaşananları, sıkıntıları, o, o görüntüleri düşünün. O çocukların hayatını kaybedenler vesaire vesaire. Çok da fazla anlatmaya gerek yok. Çok acı görüntüler. O yüzden kimse bunları istemiyor. Anlayacağınız iki taraf arasında bir denge politikası var ki zaten bu, bu, yani bu, bu olay altmış yetmiş senelik olay arkadaşlar. Yani bunun öncesinde çok çok neler olmuş, savaşlar çıkmamış. Bundan sonra savaş çıkması çok çok daha zor iki ülke arasında. O yüzden ben ev alırken de bir sıkıntı düşünmedim. Allah korusun herhangi bir yani bir, bir öyle bir düşüncemiz yok. İnşallah savaş olmayacak. Biz de evimizi yavaş yavaş dö- dö- döşeyeceğiz. Ondan sonra ödememizi yapacağız. Şimdi tekrardan da sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Yaşadığınız yerde son durumlar nedir? Yani evlerin fiyatları ne olacak? Sizlerin bir planları var mı? Tayvan'da böyle. Yani keşke ucuz ev olsa. Ben de çok istiyorum. Yani mesela dört yüz bin dolara o evi alabilseydik. Yok. Yok yani dört yüz bin dolar alacağın evi gördüğün zaman diyorsun ki ya burada oturmam ben diyorsun. Hele bile biraz Türkiye'den geliyorsan, geniş bir evde yaşadıysan, kendi Türkiye'deki ortamın biraz iyiyse, mesela ben Tekirdağ'da daha büyük evlerde yaşadım. Şimdi buraya geldiğin zaman bir, bir anda dört yüz bin dolarlık evi görünce diyorsun ya arkadaş bizim orada olsak buna yüz bin dolar vermeyiz. Yani vermezsin yani. Öyle evler. Kırık dökük böyle çatıda çok kötü derecede evlerde dört yüz bin dolar istiyorlar. Ha çok dışarılara gidersen yedi yüz sekiz yüz bin dolarlara sıfır ev alabilirsin. Ama o zaman da çocuklarının okulu da yani buralardaysa eğer sıkıntı. O zaman çocukları da orada okutman lazım. E benim çocuklarım özel okula gittikleri için ben zaten buraya taşındım. Yani bizim şu anda oturmuş olduğumuz mahalleye, burada bir Avrupa okulu var. O yüzden biz burada ev aldık. Neden, neden ev aldık? O zaman eşimle düşündük yani bu bundan beş sene önce. Ben hatta hiç ev almayacağım diyordum. Ev almam, ev almam, ev almam diyordum. Ne bu ya diyordum bu fiyatlar. Birkaç yere gittiğimde böyle ev bakmaya gitmiştim. İşte altı yüz bin dolar diyorlar, yedi yüz bin dolar diyorlar. Gösterdikleri yerler perişan. Ben kızıyorum emlakçılar, kavga edeceğim artık. O derece böyle kafayı kurmuşum. En sonunda böyle bir ben biraz sakinleştim. Olayı ben böyle bir içimde sindirdim. Eşim dedi ki bak biraz dedi paramız var. Yani bir birikim yaptık. İstiyorsan dedi peşinatımızı verelim. Topa dedi girelim. Tamam dedim anasını satayım. Ondan sonra ev ararken burayı bulduk. İşte bu dedim ya size az önce anlattım ya yedi yüz elli bin dolar civarlarına biz bu evi aldık arkadaşlar. Peşinatımızı ödedik. Kredimizi çektik ve yavaş yavaş ödemeye başladık. Ödemede yaklaşık aylık yanlış hatırlamıyorsam valla yetmiş seksen bin T L falan. Ama bunu ödüyorsun, ödüyorsun, ödüyorsun. E, çok fazla böyle bir artma da olmuyor. Dediğim gibi gelir bir, belli bir yerde gelir olursa ödeyerek mortgage şeklinde ev sahibi oluyorsun. Çünkü ev almayınca evlerin fiyatları sürekli arttığı için yarın öbür gün beş yüze almadığın evi yani belki beş sene sonra yedi yüze almaya kalkacaksın. Ben de dedim ki çok fazla zaman geçmesin o zaman hazır elimizde peşinat varken bunu yatıralım, en azından bir yere girelim. Hani vardır ya eskiden bir yere girmemişindir, yıllar geçmiştir, geçmişe bakarsın ulan keşke o zaman bir ev alsaymışım dersin. Ben bunu yapmak istemediğim için eve girdik arkadaşlar. Allah ödeme kolaylığı versin. Eğer sizler içerisinde ev alanlar varsa Almanya'sı, Fransa'sı veya başka yerlerden lütfen arkadaşlar sizler de düşüncelerinizi yazın. Benim sizce almış olduğum ev hakkındaki yorumlarınız yani sizce mantıklı mı? Türkiye'den sizce Türkiye'de yaşayanlar bana biraz bilgi versinler. Bir artı bir alayım mı? Sonra kiraya veririm. En azından Türkiye'de de evim olur. Çünkü benim Türkiye'de yani Kendi adıma, yani yüzde yüz kendi adıma bir evim yok. Ee, çocuklarım için belki gelecek olur şeklinde planlarımız var arkadaşlar. Yani çok teşekkür ederim. Bu arada e, videonun sonunda şunu da söyleyeyim. Benden Çince öğrenen öğrenci sayısı az önce baktım şu anda e, önümde e, bilgisayar yedi yüz üzerine çıktı arkadaşlar. Şu anda yedi yüz on bir, hatta bir yenileyim. Belki yedi yüz on iki on üç olmuştur. yedi yüz on bir kişi şu anda benden Çince ders alıyor. Abone olan, yani üye olan herkese teşekkür ederim. Yani bana güvenenler. Bakıyorum şu anda, evet, şu anda yedi yüz on bir kişi. Ve elli T L'ye yapmaya başladım arkadaşlar bunu. Ayda elli T L'ye dört tane video paylaşıyorum. Üyelere özel. Üye olanlar, yani elli T L'yi ödeyenler, Türkiye'den elli T L arkadaşlar. Amerika, Avrupa'dan, başka ülkelerden eğer üye olacaklarsa, yani katıl tuşuna basıp kanalıma katılacaklarsa, Çince öğrenmek istiyorlarsa sekiz Amerikan doları ödüyorlar. Ve ben bunu yaptığım için çok mutluyum. Çok fazla insan katıldı. Sağ olsunlar ve en yakın zamanda bin olacağız. bin olduğumuz zaman da ben bir tane öğrenciye destek sağlayacağım. Burs desteği, yani maddi, maddi bir katkı sağlayacağım arkadaşlar. O da beni inanılmaz mutlu edecek ve ben o anı bekliyorum. Yani bin olduğumuz an hemen onu yani devreye sokacağım. Yani o, o projeyi devreye sokacağım. O yüzden anla, anlayın yani para verdikten sonra o paralar nereye gidecek? Bunlar çok önemli. Çince öğrenmek istiyorsanız gelin kanalıma katılın. Kanalımda bütün herkese açık bir tane video var. on dakikalık bir video yani. Birinci dersin videosunu on dakikaya indirdim. elli dakika, elli dakikalık bir videoydu. Onu arkadaşlar izleyebilirsiniz. Nasıl ders işlediğimi anlarsınız. Size yardımcı olur. Çünkü benim amacım kendine yatırım yapmak isteyen, kendini geliştirmek isteyen, benim tecrübelerimden, deneyimlerimden yararlanmak isteyen insanlara Çince'yi öğretmek, Uzakdoğu kültürünü tanıtmak. Bir başlangıç olur. Bir başlayın şöyle bir iki ay geçsin, üç ay geçsin. Yavaş yavaş cümleleri kurmaya başlayın. Çince'yi anlayın. Yarın öbür gün kursa gidin. Sizi kursta hızlandıracak. Çin'e gideceksiniz, Çin'de sizi hızlandıracak. Tayvan'a gideceksiniz, Çince öğreneceksiniz, sizi Tayvan'da hızlandıracak. Anlayacağınız benim derslerimi aldığınız zaman Çince'yi rahat rahat birkaç ay içerisinde cümleler şeklinde öğreneceksiniz ki ben zaten konuşmayı öğretiyorum arkadaşlar. Bunu da son olarak böyle videonun sonunda reklamını yapayım. Zaten bakın kaynaklarım burada, kitaplarım burada. Bir sürü de para verdim bunlara. Helal hoş olsun. Sizlere, öğrenmek isteyenlere kapım açık. Gelin kanalıma katılın. Gelin bin tane öğrencim olsun. Ben de sizin öğretmeniniz olayım. Size Çince'yi öğreteyim. Ve sizlerden de ricam, belki Çince öğrenmek istemiyorsunuz, ilginizi çekmiyor. Çevrenize anlatın. Bir abi var benden, e, büyük, küçükler abi var diyebilirler. Büyükler Rıfat diye bir arkadaşımız var. Tayvan Adam kanalı var. İçerikler üretiyor dersiniz. Onlar belki gelirler, katılırlar. En azından birilerine yararımız dokunsun arkadaşlar. Çünkü ben bu sene karar verdim. Yani iki bin yirmi dördün sonunda daha fazla insana dokunacağım. iki bin yirmi beşte daha fazla insana dokunacağım. Tecrübelerimi paylaşacağım, deneyimlerimi paylaşacağım. İçeriklerimi zenginleştireceğim. Elimden geldiği kadar güzel bir kanal olacak ve inanıyorum iki bin yirmi beşte biz yüz bin aboneye de ulaşacağız. Bu kanalı büyüteceğiz arkadaşlar. Tamamıyla Uzakdoğu, Tayvan, benim gezmiş olduğum Japonya'dır veya başka ülkeler, Türkiye vesaire oralarda olacak. Yani güzel bir kanal olacak, eğlenceli bir kanal olacak ama bilgiyle de büyüyelim, saygıyla da büyüyelim. Her türlü eleştirinize, yorumunuzu açığım. Özellikle üye olanlar mutlaka yazsınlar. Biz üye olduk, çok memnunuz. Şöyle eksikler var, böyle yap. Hepsini yazın arkadaşlar. Her video elli altmış dakika, dört beş saat zaman harcıyorum. Yemin ederim dört beş saat zaman harcıyorum. Elimden geldiği kadar bu dili sizlere en ucuz şekilde öğretebilmek için.
Daha sonraki dönemlerde hatta bakın şunları falan da aldım arkadaşlar. Bu reklam falan değil. Buna ben kendim para verdim. Ne vermişim mesela şuna? üç bin altı yüz doksan T L vermişim. Yani yüz, yaklaşık yüz Amerikan doları, biraz daha fazla ediyor. Canlı yayınlara başlayacağız. Kameram da burada bakın. Sony altı bin dört yüz canlı yayınları başlatacağım ileride. Canlı yayınlarda bu sefer direkt olarak bu şekilde canlı canlı insanların karşısına çıkıp Çince bilgilerimi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Yani Türkiye'de Çince dediğiniz zaman aklınıza benim kanalım gelsin, Tayvan Adam gelsin ve benden Çince'yi öğrenin. İlgilenenler için söylüyorum. Tekrardan yorum yazıp bana güzel sözler söyleyen, beni motive eden, ödersin abi, yaparsın Rıfat'cığım, e, kazancın bol olsun, sen ev aldın biz almış gibi sevindik diyen herkese Allah iki katını versin. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma lütfen destek verin, abone olun. Umarım bu videoda çok izlenir çünkü o ev alma videosu acayip izleniyor. Hala da izleniyor. Büyük ihtimalle yüz bini falan da geçecek. İzlemeyenler hemen o videoyu izlesinler. Daha sonra bu videoyu da izleyin. Beğendiniz mi? Bu tarz bir sohbet videosu, videosu oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Hadi bakalım, ben şimdi birazdan editleyeceğim. Videoyu yükleyeceğim. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere dostlar. Bay bay.